Bana doğrudan şunu çağrıştırdı. Aslında bilimsel yapının altında insan ve doğa var. Şu an bilim, insanın en anlaşılmaz, en karmaşık özelliklerinden biri olan zekaya yoğunlaşmış durumda. Ve her konuşmada dünyanın neresinde olursa olsun sanki ortak bir mantra var. Daha yolun çok başındayız. Evet, kendimizi tanımayı bilmiyorum, herhalde 5000 yıldır daha <laughs> belli bir noktaya getiremedik. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. İkinci sırada kendimi takdim etmeyeceğim. Kendimi en sona bıraktım. Şu an herhalde hocam siz konuşacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim, öndeki program şöyle bir 10-15 dakika uzadığı için hani bir 10'ar dakikaya hızlı bir şekilde sınırlarsak, madem mikrofon elinizde, sizle devam edelim. Biz en sona kalalım Berrin Hanım'la.
Tamamdır.
Buyurun hocam lütfen. Kendinizi de kısaca tanıtarak başlarsanız sevinirim.
Tamamdır. Tabii ki, tabii ki hocam. Tabii ki. Çok teşekkürler, sağ olun. İsmim Kökten Ulaş BİRANT, 9 Eylül Üniversitesi'nden geliyorum. Depark Detto adına ve 9 Eylül Üniversitesi adına buradayım. Kısaca biraz dijital oyun programı üzerine konuşacağım. Aslında sürenin kısa olmasına açıkçası sevindim. Tahmin ediyorum salondaki en geveze insan olarak ben buraya çıktım. Panelin bundan sonra sağlıklı yürüyebilmesi adına kısa konuşmak benim için de çok iyi olacak. Panelin devam edebilmesi için. Bir de işin kötü tarafı çok geniş bir alandan bahsedeceğiz. Çok fazla paydaşı olan bir işten bahsedeceğiz. Çok fazla parçası olan bir işten bahsedeceğiz. Çok fazla yönden konuşabiliriz. Ben sadece bir yöne doğru yönlendirmeye çalışacağım ama lütfen aklınızda sorular olursa diğer yönlerden de sormaya çekinmeyin. Şimdi ben biraz dijital oyun tarafından konuşacağım. Dijital oyun geliştirme noktasında önce konuyu şuradan almamız gerekiyor bence. Oyun başlığı altında, oyun başlığı çevresinde aslında kendi çerçevesini, kendi kapsamını oluşturmuş durumda şu anda dünya. Bunun içerisinde farklı paydaşlar var. Neler var? Oyun dünyası kendi kullanıcılarını üretiyor. Birçok ürün aslında başkalarının kullanıcılarına yeniden müdahale etmeye çalışıyor. Başkalarının kullanıcılarını alıyor. Ama oyun kendi kullanıcılarını yavaş yavaş yetiştiriyor. Kendi felsefesini vermeye çalışıyor. Benzer şekilde düşünen bir insan topluluğu oluşturmaya çalışıyor. Kendi geliştiricilerini oluşturuyor aslında. Oyun geliştirmenin, çünkü biraz önce Hasan Hocam da bahsetmişti. Oyun geliştirmenin kendine özgü sıkıntıları var. Yani sadece bir bilgisayar mühendisi olarak ben bilgisayar mühendisliği bölümünden geldiğim için daha teknik bakıyorum. Sadece matematik ve sadece teknik olarak çalışamıyorsunuz. Sadece sanat olarak çalışamıyorsunuz. Sadece hikaye anlatsanız olmuyor. Sadece eğlenceye odaklansanız olmuyor. Yani oyun kendi geliştiricisini de geliştiriyor ne yazık ki. Kendi geliştiricisine de ihtiyaç duyuyor. Bu nedenle farklı yönlerden insanları bir araya getirmesi gerekiyor. Daha da zor olan tarafı, aslında daha da anlamamızın zor olduğu tarafı, büyük ihtimalle Berrin Hanım o tarafından da bahsediyor olacaktır. Oyun aynı zamanda kendi insanlarının iletişim kuracağı medyaları da geliştiriyor. Yani bütün ürünler, herkesin bildiği televizyonları, herkesin bildiği gazeteleri, herkesin bildiği belki de sosyal medya yapılarını kullanıyorken oyun çerçevesinde kendi sosyal medya dünyası da oluşuyor, kendi dili de oluşuyor, kendi iletişim kanalları da oluşuyor. O yüzden bu iletişim kanallarını anlayarak da ilerlenmesi gereken bir dünyadan bahsediyoruz. Yani Bulunduğumuz dünyadan çıkıp bambaşka bir dünyanın içine girmemiz gerekiyor. Peki bunun içerisinde bizim ne düşünmemiz lazım? Buradaki dinleyici kitlemiz hangi yönden ilgileniyor bilmiyorum aslında ama birazdan sorularda biraz daha netleştiririz onu. Birkaç yönden değerlendiriyor olabiliriz. Tabii ki hepimiz oyun oynuyoruz. Yani en azından büyük bir bölümümüz oyun oynuyoruzdur diye düşünüyorum. Veya en azından hayatımızın tamamında olmasa bile büyük bir bölümünde oyun oynadık, oyun oynuyoruz. Bu insanların oyun oynama tarafını biraz konuşabiliriz. Onda çok fazla değerlendireceğimiz bir şey yok. Onu birazdan <laughs> Berrin Hanım bahsediyor olacaktır tahmin ediyorum. Ben biraz daha teknik tarafına geçeyim işin. Teknik tarafında oyun geliştirecek insanları yetiştirme tarafından konuşabiliriz. Bunu da konunun son tarafına bırakayım. Bir de oyun geliştirmeyi normal bir firma gibi düşünecek olursak, herhangi bir ürün geliştirme gibi düşünecek olursak bunun ayrı kendine özgü bir yatırım yapısı da olması gerekiyor. Kendine özgü bir ihtiyaç seti de olması gerekiyor. Burada ihtiyaç setlerini neye göre oluşturabiliriz? Biraz bunu konuşabiliriz. Ne konuşabiliriz burada? İhtiyaç setleri her üründe olduğu gibi tabii ki üretim maliyetlerinin karşılanmasına ihtiyacımız var. Tabii ki geliştirme maliyetlerine ihtiyacımız var. Tabii ki tanıtım maliyetlerine ihtiyacımız var. Bunları sağlayarak gitmemiz gerekiyor ama ne yazık ki işte geliştirici tarafı çok değerli olan bir üründen bahsediyoruz ki geliştiricisinin oluşturulması da çok zor olan bir üründen bahsedeceğiz. Dediğim gibi bu geliştiriciler nereden çıkacak peki? Programcılıktan çıkacak, mühendislikten çıkacak, işte güzel sanatlar tarafından çıkacak, tekniğin dışına çıktığımız anda edebiyat tarafından çıkacak. Burada sıkıntılı olan taraf tek bir yerden çıktığını düşünmek gibi geliyor bize. Farklı yönlerden mutlaka ihtiyaç duyan bir alandan bahsediyoruz. Farklı yönlerden yeteneklere ihtiyaç duyan bir alandan bahsediyoruz. Bunların hepsini bir araya getirecek eğitim programlarıyla zaten şu anda da çıkıyor. Şu anda büyük ihtimalle benim burada bulunmama da neden olan konu oyunun çok eğlenceli bir şey olması değil, çok kolay erişilebilir bir şey olması değil. Bunun yanında çok ciddi bir ekonomisinin de olması, bu ekonominin içerisinde de geliştiricilerin de ekleniyor olması büyük ihtimalle beni de buraya katan, beni de burada bulunmamı sağlayan başlık bu. Son dönemde çok fazla sayı dönüyor, çok fazla paralar okuyorsunuzdur siz de medyada. Çok fazla paralara satın alınıyor oyun firmaları. Neden çok fazla paralara satın alınıyor? Çünkü biraz önce söylediğim özelliklere sahip insanlar çok fazla değil. Bu insanları yetiştirmek de çok kolay değil. Bu şekilde bir araya gelmiş, yani bir tarafı güzel sanatlar, bir tarafı mühendislik, bir tarafı işte edebiyat, bir tarafı psikoloji, bir tarafı teknoloji gibi bir araya gelmiş takım çalışmasına da çok uygun değiliz biz. Bunu yapabilenler de çok az. O yüzden bunları bir araya getirebildiğimizde, bunları veya eksik olan taraflarını tamamlayacak eğitimler kurabildiğimizde bu tarz geliştiriciler kurabiliyoruz. Ve bu da çok ciddi paralara satılıyor. Hem Türkiye'de hem dünyada çok ciddi paralar ediyor. Peki biz buna ne yapabiliriz? Oradan ben bağlayarak sözümü tamamlayayım. Peki biz bunun üzerine ne yapabiliriz?
Birkaç yönden eksiği tamamlayacak programlar oluşturabiliyoruz. Nedir mesela? Biz zaten mühendislik eğitimi veriyoruz, biz zaten teknoloji eğitimi veriyoruz. Teknoloji eğitimine zaten sahip öğrencilere girişimcilik eğitimleri vererek. Biz zaten 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi olan bir üniversite. Biz zaten sanat eğitimi veriyoruz. Sanat eğitimi alan arkadaşlarımıza biraz daha teknoloji becerilerini arttıracak, bilgilerini arttıracak eğitimler belki. Veya bunların hepsini bir araya getirmiş olan arkadaşları bir araya gelmişlerken girişimcilik yeteneklerini arttıracak. Yani ben çok güzel bir oyun yaptım. Bu aramızda bilgisayarla veya teknolojiyle ilgilenenler farklı ürünlerde bunu zaten yaşıyorlardır. Hiçbir teknoloji geliştiricisi kötü bir ürün yapmaz. Muhteşem ürünler hepimiz üretiyoruz mutlaka. Ama bir türlü bunun karşılığını bulamıyoruz dünyada. İşte bu karşılığını bulmayla ürünü üretmek arasındaki boşluğu dolduracak eğitimler vererek bu sorunu çözebiliriz veya ilerletebiliriz gibi düşünüyoruz. Bununla ilgili olarak da işte şu anda bizim de Depark'ta arkadaşlar standlarda da bahsediyorlardır büyük ihtimalle. Depark'ta da bunun üzerine çeşitli eğitimler veriyoruz, çeşitli programlar oluşturuyoruz. Eksikleri tamamlayacak, özellikle girişimcilikle ilgili eksikleri tamamlayacak eğitimleri vererek arkadaşların daha hızlı yönelmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde de hocalarımız benzer programlar oluşturuyorlar. Özel programlar da var, özel eğitim programları da var. Bunu birçok yerde söyledim. Burada da memnuniyetle söylüyorum. Bu eğitim programlarının büyük bir çoğunluğu da ücretsiz. Yani bizlerin yaptığı da, özel kurumların yaptığı da. Çünkü çok geniş bir dünya, çok geniş bir denizden bahsediliyor. Bu eksikleri ne kadar fazla doldurabilirsek birbirimizin payını da almadan çok büyük bir pay içerisinde paylaşıma devam etme şansımız oluyor. Sorularınız olursa bazı konuları biraz daha detaylı açıklayabilirim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Yani gerçekten çok kısa bir zaman dilimi içerisinde her şeyi anlatabilmek bir sanat hocam.